Fark ettim.
Ee, Allah güç veriyor insana.
Acaba çok mu yorduk diye düşündüm.
O zaman çıkıyorsunuz bir adrenalin. Bir
Mikrofondan.
saat on buçuk civarında e, kızım aradı beni. Kötü şeyler oluyor dedi. Polis akademisi bombalanmış dedi. Camdan dışarı baktığımda polis akademisinden çok koyu dumanların çıktığını gördüm. E, ve hemen o anda karar verdim. Bizim çıkmamız lazımdı. Vatanımıza sahip çıkmamız lazımdı. E, eşim de ben de abdestlerimizi aldık. Bir küçücük çanta hazırladım. Kimliğimiz, bir su, işte evimizin anahtarı. E, onları koyduk çantamıza ve yola çıktık. E, Recep Tayyip Erdoğan'ın sokaklara çıkın dediğini duyduk. Biz gelmiştik. Yürüdük, devam ettik, gittik ve böyle bir herhalde bir elli altmış metre sonra falan da bir tankın önünde buldum ben kendimi. Üç tane tank vardı. Birisi arkada, ikisi iki başta. Aradaki boşluğu arkadaki tank dolduruyordu. Çocuğu görüyorum. Asker çocuğu görüyorum. Önündeyim tankın. Gözlerinin içine bakıyorum. Küçük bir çocuk. Küçük kafalı bir çocuk. Ee, yani gerçekten kafası küçük. Böyle gözlerinin içine bakarak, yavrum senin orada ne işin var? Ee, buraya gel. Ee, ben senin annenim, anneannenim, teyzenim. Suç işleme canım. Biz seni seviyoruz falan diye çocuğa işte sevecen bir şekilde yaklaşmaya kalkıştım ben. Öbür tankın önüne de bir genç gitti. O da ona öyle şeyler söylüyor. Suç işleme.
Kaç tank vardı bulunduğunuz yerde?
Gel yanımıza. Üç taneydi, biri arkadaydı. Biz öndeki iki tankla muhatap olduk.
Hı hı.
Sonra bir e, emir duyduk. Biz orada dururken e, şey diye. Niye ateş etmiyorsun? Çok affedersiniz. Etsene lan. Bu şerefsizlere ateş etsene lan gibi. Ben o anı çok hatırlayamıyorum. Çünkü o anda ateş edildi. Ben yere düştüm. Ee, ve tankın önüne düşmüşüm ben. Beni oradan eşim e, ve birileri çekti aldı. Aynı olay tekrar söz konusu olursa ben yine aynı şekilde bu meydanlara dökülürüm.
Yani aynı tekrar yer alacak olsanız.
Bugün başkalarına da bunu söyledim. Recep Tayyip Erdoğan'a ben oy verdim. Ee, Binali Yıldırım'ı çok seviyorum. AK Parti'yi seviyorum ben, doğruyu söylemek lazımsa. Ee, bizim kaybolmuş pek çok hakkımızı bize gerisin geri verdiler. Ama Recep Tayyip Erdoğan değil, AK Parti değil, e, Kılıçdaroğlu o iktidarda olsaydı, başbakan olsaydı ben yine meydanlara dökülürdüm. Çünkü amacım benim vatanımı savunmaktı. Torunlarıma, çocuklarımıza ertesi gün kalkabilecekleri bir ülke teslim etmek bizim görevimiz. İnşallah çocuklarımızla.